Solarbaba platformu olarak SolarEx 2017 kapsamındaki röportajlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ikinci gün ve ikinci röportajımıza yanımızda YP Enerji'den Levent Bey var. Hoş geldiniz Levent Bey.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar, hayırlı fuarlar öncelikle. Dünü biraz analiz etmek istiyorum sizinle. Katılımcı profili ve sayısı sizce geçen senelere nazaran nasıldı? Değerlendirebilir miyiz?
Biz SolarEx'e ilk katılışımız bu sene ama daha önce iki defa daha ziyaretçi olarak gelmiştik. Bu 3 sene boyunca bu üçüncü seferi bizim için, hani ikisi ziyaretçi, birisi katılımcı. O zaman da bu zamanda değişen en önemli şey ziyaretçi profilinin daha önce ilk senelerde arayışını daha tamamlamamış, işte piyasaya hakim olmaya çalışan yatırımcılar ya da hangi malzeme, hangi ürünü kullanayım diyen, hangi konstrüksiyonu kullanayım, hangi teknolojideki paneli kullanayım diyen yatırımcı ya da bu işleri yapan EPC ya da bu sektörde nasıl bir rol alırım diyen insanlarla doluyken bu sene artık ne aradığını bilen, artık sonlandırmak isteyen işini, artık bir de 2017 sonuna doğru bitirmek için çaba gösteren birçok yatırımcı var. Dolayısıyla artık kararlarını vermek zorundalar. Biraz SolarEx tabii zaman olarak 2017'deki sıkışıklığı arttıracak şekilde hani sona bırakmış insanlar, kararlarını sona bırakmış insanlar için biraz geç oldu. Ama geç kalınmış da bir şey yok. Biz YP Enerji olarak da 2017 içerisinde realize edeceğimiz birçok projemiz var. Bunları da realize edeceğiz. Burada da belki kontratlar imzalanacak. Ama bu sene en azından ne aradığını bilen insanlar daha fazla. Biz burada sadece bir teknoloji anlatmakla ya da kullanacak ürünlerin kalitesiyle ilgili konuşmaktan ziyade artık nasıl bir route'da yol alacağız ve 2017 içerisinde nasıl bu projeyi sonlandıracağız, bunları konuşuyoruz. Bu anlamda daha faydalı ve daha verimli bir sene geçecek diye umuyorum. Ama katılım ilk gün düşük. Herkesi bekliyoruz. 2 gün boyunca daha vaktimiz var.
Buradan da bu mesajı veriyor olalım aslında. <laughs> Güzel başladık röportajımıza. Hemen ben size şunu da sormak istiyorum. Zaten firma olarak Ankara'da bulunuyorsunuz. Ben de sizleri ziyaret etmiştim. Ankara ve farklı lokasyonlarda da şu an Türkiye bazında yatırımlarınız var. Bize bunlardan biraz kısaca bahseder misiniz? Nasıl gidiyor yatırımlarınız?
Evet, yatırımla ilgili YP Enerji tabii kurulumunda YP İnşaat'ın bir iştiraki olarak kurulmuş bir firma. YP İnşaat zaten 20 yılı aşkın süredir Türkiye'de ciddi projelere imza atmış bir firma. YP Enerji de aynı kaliteyi sürdürme zorunluluğu taşıyan bir firma doğal olarak. Dolayısıyla biz bu sektöre girdiğimizde sadece bir EPC olarak değil, yatırımcı olmayı da düşünerek girdik ve bunu da adım adım gerçekleştiriyoruz. 2016'daki yatırım zorluklarına rağmen işte Özellikle işin yapımı ya da işin mühendisliği anlamında değil, hani yasal prosedürler, değişen yönetmelikler, yatırımın fizibilitesindeki işte her gün değişen şeylerden dolayı hani zor bir yatırım kararı olmasına rağmen ilk yatırımımızı yaptık. 6 megawatt bir Kırıkkale'de yatırımımız oldu. Daha sonra şimdi gene Urfa'da bir 7 megawatt yatırımımız başlıyor. Başladı, 2017 içinde sonlanacak. Eskişehir'de bir 2 megawatt ve Ankara'da bir 2 megawatt daha kendi yatırımımız olacak. Tabii bunun yanında biz enerji firmasıyız. Sadece bir güneş enerjisi santrali kurmak, yatırımı yapmak değil. Şu anda biyoenerji ile ilgili de çalışmalarımız var. Fizibiliteler hazırlıyoruz. Belki bunun yatırımına girmeyi düşünüyoruz. Belki yatırım ortaklığı olabilir. Bu tür projelerde bir taraftan takip ediyoruz yurt dışı.
Peki bu Türkiye bazı global yatırımlarınız nasıl? Onlardan da çok kısa bahsedebilir misiniz?
Globalde tabii yatırım kararı çok kolay verilecek bir şey değil. Ama fizibilitelere bakmak lazım. Dünyada insanlar neler yapıyor biz takip ediyoruz. Çünkü YP yıllardır yurt dışında iş yapmış. Oradaki dinamikleri bilen bir firma. Şu anda yatırımdan daha çok yani EPC hizmetleri anlamında çalışmalarımız var. Özellikle işte Afrika, Kuzey Afrika, işte Cezayir, Fas bölgesinde görüşmelerimiz sürüyor. Verdiğimiz teklifler var. İşbirliklerimiz var planladığımız. Onun dışında Orta Bant Afrika tarafında görüşmelerimiz var. İşte bu fuardan sonra da belki bir ziyaretlerimiz olacak, orada görüşmelerimiz olacak. Oralara gitmeyi planlıyoruz. Ayrıca Doğu Blok Avrupa ülkelerinde bu güneş enerjisi yatırımlarıyla ilgili bazı şeyler var, hareketlenmeler var. Biz de burada bir pozisyon almalıyız diye düşünüyoruz. Orayla ilgili de kendi kontaklarımız var. Oralarla görüşmelerimiz sürüyor. İnşallah 2017 içerisinde de en azından bir plan, en azından bu Türkiye'deki piyasanın 2017 sonrasında yavaşlamasıyla beraber biz hızımızı kaybetmeden belki yurt dışındaki projelerle hacmimizi korumak ve işimize devam etmek isteyeceğiz.
Şimdi biraz röportajı bilerek uzun tutuyorum. Sizle daha önce hiç röportaj yapmadık çünkü. Hem YP'yi tanımak hem sizle konuşmak adına bir soru daha soracağım. Bunlardan bahsetmişken biraz sektörün daralmasından, çatı pazarı biliyorsunuz büyük önem taşıyor bizim için ilerleyen senelerde. Siz bu piyasada, bu pazarda aktif olmayı YP olarak düşünüyor musunuz? Nasıl bir yol haritası çiziyorsunuz konuyla alakalı olarak?
Evet, yani tabii ki her iş, yani yeni sektörün doğurduğu yeni kollar bir fizibilite sonucu hani karar verilebilecek şeyler. Biz çatıyla tabii ki ilgileniyoruz ki bunu YP Enerji bir Günder üyesi bir firma. Oradaki çalışmalarda da bu Türkiye'deki çatının bu kadar yavaş kalmasından biz de rahatsızız. Bunu hem şirketin hani yapacağı iş anlamında da bir de ülke menfaatleri açısından da bir ülkedeki hani çatı projelerinin fazlalığı o ülkenin hani biraz daha işte nasıl diyeyim yenilenebilir enerjiyi fazla kullanması daha iyi bir şey ve önemli bir şey. Daha gelişmişlik anlamında bir seviye göstergesi yani bir çeşit.
Dolayısıyla biz bunu destekliyoruz hem Günder'deki çalışmalarımızda hem de YP Enerji olarak. Ama bununla ilgili bir pozisyon almak tabii ki isteriz. Bunun fizibilitelerini görmek lazım ama şu anda çatı projelerinin Türkiye'de 10 kW altı özellikle hani projeler için söylüyorum. Yasal prosedürleri ve bürokratik süreçleri şu anda biraz ağır. Dolayısıyla insanlar kolaylıkla karar verip de hani hızlı bir şekilde böyle bir reaksiyon alamıyor. Ama ben mesela Almanya Münih'e inerken hiç unutmuyorum. Orada insanların evin üzerindeki yani 3 çatırdan bir tanesi, belki de 2 çatıdan bir tanesinde paneller görüp işte biz de istiyoruz ki biz de inerken insanların evinde paneller görelim.
İnşallah bizde de olacak ve hani sizin bu pazarda da aktif olacağınıza yeşil ışık yakmak da güzel bir şey esasında.
Evet ama dediğim gibi bununla ilgili bir altyapıyı doğru bir şekilde kurgulayıp bununla ilgili devletimizin de tabii biraz bu işin kolaylaşıp da insanların bir şekilde bunu hızlı bir şekilde hayata geçirmesi için biraz yardımcı olması gerekiyor. Biz de elimizden geleni yapacağız bilgilendirme anlamında.
Süper, çok teşekkür ederiz bilgilendirmeniz için. İyi fuarlar diliyorum ve de söyleşimize katıldığınız için çok teşekkür ederim Levent Bey, sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.